Cenab-ı Allah da aklın ihtiyarını almayacak şekilde bizi imtihan ediyor. Zorluk olması gerekiyor imtihanda. Bir elimiz yağda bir elimiz balda olursa onun adına imtihan denmez, keyif denir. Öyle imtihan olmaz. Güzel ahlak zorluk içinde belli oluyor. Mesela ben hapse düşüyorum, yine devam ediyorum. Tımarhaneye koyuyorlar, yine devam ediyorum. Bu bir yiğitlik, delikanlılıktır. Ama korkup kaçsam, bilmem ne yapsam falan. Hicret demiyorum. Bazı kardeşlerim hicret eder. O ayrı mesele. Fethullah hocamız falan hicret ediyor. Bu delikanlılık olmaz. Kaçsa. Yorgunum dese bu da yakışmaz. Hastayım dese bu da yakışmaz. Hazreti Eyüp hastaydı. O hastanede peygamberlik yapıyordu. Hazreti Yahya çok zor durumda kaldı. Hapse düştü. Düştü değil mi? Hapse koydular. Allah affetsin, düştü değil mi? Hapse koydular. Namazlarını, ibadetlerini kesintisiz devam ettirdi.
Maşallah.
Başını keseceklerdi. Allah'ı anarak başının kesilmesini istedi. Kabul etti yani. Şey yapma, yani direnmedi yani. Direnmedi derken tabii ki istemez, şey yapmaz ama yani Allah'a teslimiyeti tam oldu. Mesela Zekeriya Aleyhisselam da öyle. İsa Aleyhisselam zamanında her ikisi de çok zor şartlar var. Hiç futur getirmiyorlar. Yani insanlar diyor ki hani peygamberler mucize görüyorlar, rahat ediyorlar. Biz halkız tabii işte kanser oluyoruz, ülser hastalanıyoruz. Onlar daha kolay şartlarda imtihan oldular demesinler diye Allah peygamberlerden çoğunun şehitliğine imkan vermiş. Hep böyle mesela peygamber Zekeriya Aleyhisselam ağaç kovuğunun içerisinde saklanıyor. Ağacı biçerek şehit ediyorlar. Yani duyuyor testere sesini, geliyor yani etine doğru yaklaşıyor testere. Baki olan Allah'tır diyor sürekli.
Maşallah.
Yani bunu başkası olsa bas bas bağırır. Haşa Allah'ı da inkar edebilir. Allah'ı unutabilir değil mi? Şey yapabilir. Baki olan Allah'tır, baki olan Allah'tır, baki olan Allah'tır. Şehit oluncaya kadar sürekli bunu söylüyor, bu zikri. Allah bakidir, Allah bakidir, Allah bakidir. Yani sürekli. Yani. Allah çok seviyor tabii böyle olunca. Mesela peygamber olarak gelmiş oluyor huzuruna. Öbür adam diyecek ki ya ben işkence çektim, eziyet çektim. Allah diyor işte bak hızarla kesildi. Değil mi?
Sürekli beni andı. O devrin polisi sürekli peşindeydi Hazreti Zekeriya Aleyhisselam'ın. O devrin polisi göz açtırmıyorlardı. Hazreti İsa Aleyhisselam'a da Roma askerleri yani. Nefes aldırmıyorlardı. Yahya'ya da Hazreti İsa Aleyhisselam'a da. Hiç fütur vermediler. Var gücüne gayret. Mesela İsa Aleyhisselam Roma askerleri geliyor. Son derece tevekküllü, rahat. Tak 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 kapıyı vuruyorlar. Allah bir anda katını alıyor.
Evet.
İçeriye Yuda İskaryot dalıyor. Ya diyor burada yok diyor İsa diyor. Nereye gitmiş diyor. Sen bırak şimdi diyorlar bizi kandırmayı diyorlar. Sen İsa'sın diyorlar Roma askerleri. Allah bela olarak <laughs> çok güzel bir şey meydana getiriyor. Halbuki orada iki kişi olması lazım.
Tabii.
Değil mi? İçeri odaya girmiş. İçeri odaya girdiğinde İsa Aleyhisselam göğe alındı. O tek kaldı. Roma askerlerine burada yok diyor. Bulamadım diyor. Buradaydı diyor. Burada olması lazım diyor. İhbarcı o zaten.
Evet.
İmkansız diyor. Buradaydı diyor. Burada olması lazım diyor. Sen diyorlar bizi kandırmayı bırak diyorlar İsa diyorlar. Gel bak bizden seni götüreceğiz diyorlar. Ben İsa değilim. Ben İsa bas bas bağırıyor. Son sözü de odur yani. Ben İsa <laughs> değilim diye. İnşallah. Dinlemiyor. Feci şekilde işkenceyle öldürmüşlerdir.
İnşallah.
Yani elinden, ayağından, göbeğinden, ayaklarından çivilemişlerdir. Dizlerinden saatlerce işkence çekmiştir. Çok feci bir şekilde Allah öldürmüştür. Ondan sonra talebeler de tabii çok şiddetli imtihan olur. Çok sevimli onlar da. O hakikaten İsa zannediyor bir kısmı onun şeyde. Halbuki söylüyor İsa ben geri geleceğim diyor. Allah beni göğe alacak diyor. Geri geleceğim diyor. <laughs> Buna rağmen müthiş bir imtihandan geçiyorlar. Yani çünkü muazzam dehşet yaşıyorlar. Hem Yahya şehit ediliyor.
Evet.
Hem Zekeriya Aleyhisselam şehit ediliyor. İsa Mesih'i de çarmıhta zannediyorlar bu sefer. Benzetildiği için yüzü. Allah onunla yüzü benzetildi diyor. Çünkü kan revan içinde zaten saçı da uzun. Yani bakan uzaktan o zannediyor. Ama emin de olamıyorlar. O gibi diyorlar zaten. Ona çok benziyor diyorlar. Şeyde. Tarih kaynaklarda böyle. İncil'de de öyle geçiyor. Ona çok benziyor diyorlar. Allah'ın intikamı ondan. Yuda'dan. Yuda İskaryot'tan. Çok az bir para karşılığında kahpelik yaptı. İsa Mesih gibi dünya tatlısını feci şekilde şehit edeceklerini bildiği halde gidiyor Roma askerlerine bir avuç para karşılığında ihbar ediyor. Öncü oluyor. Gelin diyor ben size göstereceğim diyor.
Şimdi orada muazzam bir tevekkül gerekir. İsa Aleyhisselam hiç futur vermiyor. Onun muazzam imanı İsa Aleyhisselam o yönden.
İnşallah, evet.
Müthiş ya insan <laughs> birçok insan el ayağı boşalır yani. Hiç gayet sakin. Kapıyı vurduklarında, içeri girdiğinde kapıyı vurduğunda daha orada Allah alıyor, katını alıyor. Yani görüntü alemi bu boyuttan alıyor. 1000 yılda Allah'ın katına çıkmıştır. 1000 yılda da Allah'ın katından inecektir.
İnşallah.
İnşallah. Dolayısıyla 2002
İnşallah.
inişi.